Merhaba sevgili arkadaşlar. İngilizce iki Bunlar Çıkar videolarına hepiniz hoş geldiniz. A kişisi diyor ki I feel tired and cold. Ben yorgun ve e, üşümüş hissediyorum. Demek ki böyle kendi bir hasta hissediyor. A diyor ki you should stay in a safe place. Güvenli bir yerde kalmalısın. B diyor ki you should prepare a survival kit. Ee, survival kit dediği şey arkadaşlar bir acil durum çantası, böyle hayatını idame ettirebilecek bir çanta, onu hazırlamalısın. C'de diyor ki you should go to the doctor. Doktora gitmelisin. D'de diyor ki you should always be prepared. Her zaman hazırlıklı olmalısın. Buradaki cold aynı zamanda bu grip anlamında da kullanılıyor arkadaşlar. Yani sadece öyle üşütmüş, üşümüş olmak değil, üşütmüş olmak anlamında da kullanılıyor. Mesela I have a cold dediğimiz zaman üşüttüm, çok hastayım anlamına gelir. Dikkat edelim. C şıkkı should go to the doctor doğru cevap. You blah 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 speak quietly in a library. It's a rule. Rule gördük mü aklımıza hemen must gelsin. C ve D'yi hemen çizebilirsiniz. Quietly dediği şey sessizce arkadaşlar. Bu durumda kütüphanede sessizce konuşmalısın diyor. A şıkkındaki must doğru cevap. You must speak quietly in a library. It's a rule. Kütüphanede sessiz konuşmalısın. Bu bir kuraldır. I think some T V programs are very educational. Bence diyor bazı T V programları çok eğitici. Bir şey söylemiş B kişisi. You are right, haklısın demiş. Haklısın dediğine göre ona olumlu anlamda katıldığını söyleyecek bir şeyden bahsediyor. A şıkkındaki no chance imkansız demek. Şimdi imkansız haklısın demezdi. B şıkkındaki no way mümkün değil demek. Yine arkasından haklısın gelmezdi. C şıkkı absolutely kesinlikle bizim doğru cevabımız. Kesinlikle haklısın diyor. D şıkkındaki anyway de boş ver ya, hani neyse hadi neyse anlamında kullanılır. O yüzden burada doğru cevabımız C şıkkındaki absolutely.